Rulingame Şubesi Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Darwin Hotel Map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur gençler. 3 günden beri biliyorsunuz videoyu çekmiyorum ve cidden video çekmeyi özledim. İnşallah da oyunu kazanırız arkadaşlar. İlk servisde videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Geri dönmemiş şerefine inşallah güzel bir like patlaması gelir yani. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak, İnşallah kazanırız yani. İnşallah güzel bir oyun olur arkadaşlar. Şimdi şu adamları da inşallah keseceğiz. Bak sen bana vuruyorsun kardeş. Sen bana vuruyorsun ama ben sana baltayla vururum ve ölürsün böyle. Tamamdır, adamı güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir like patlaması gelirse beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Mutlaka beğenilere, like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar. Geri dönüşümün şerefinden. Cidden video çekmeyi özledim. Sizlerle sohbet etmeyi özledim arkadaşlar. Bayağıdan beri çünkü gelmiyor. Aslında 3 gün oldu fakat bana sanki 3 ay olmuş gibi geliyor. İnşallah da şimdi bu oyunu kazanacağız ve sizler için güzel bir video gelecek arkadaşlar. Ve bugün başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, belki çok geç kaldım ama stres çarkı texture pack ile video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu an elimde stres çarkı var arkadaşlar ve bununla adamları nasıl keseceğinizi sizlere göstereceğim. Taktiklerini, inceliklerini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Çok kolay, çok kolay. Hepiniz öğreneceksiniz, hiç merak etmeyin yani. Tahta kılıcımız gördüğünüz gibi şu an stres çarkı var arkadaşlar. Baya güzel bir texture pack. Bunun da size mantığını açıklayacağım şimdi, merak etmeyin abi. Ama galiba bu daha iyi, o yüzden maalesef stres çarkını bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir mantık var texture pack'te. Kılıçları adam stres çarkı olarak değiştirmiş ve mesela tahta kılıcın rengi nasıl, mesela tahta renginde yani hani kahverengi renkte, stres çarkını da o renkte yapmış. Mesela diamond mavi renkte arkadaşlar. Stres çarkını o renkte yapmış yani ve gayet güzel, hoş olmuş. Animasyonlu animasyonlu böyle dönüyor falan, stresinizi alıyor arkadaşlar. Şekilli bir texture pack açıkçası benim hoşuma gitti. Hani daha önceden çekerdim ama hani hiç aklıma gelmedi ve bana bu texture pack'i de Burak attı, böyle çekersen güzel olur falan dedi ve ben de tamam olur dedim, çekeyim dedim yani. Burak'ın tavsiyesiyle çekiyoruz arkadaşlar bu videoyu. Kendisine de buradan selam yani eğer videoyu izliyorsam. Hop şunu da açtık bakalım şöyle, evet bayağı bir o dur lan, Golden Chestplate'i alalım arkadaşlar. Golden Chestplate önemli. Evet tamamdır, aldık ve cidden çok güzel. Hani az önce tahta kılıcı gördünüz. Tahta kılıç bayağı kötü açıkçası ama diğer stres çarkları çok güzel. Mesela altın var, o çok güzel arkadaşlar. Daha sonra Diamond Sword çok güzel. Daha sonra Iron Sword çok güzel. Tahta kılıç da kötü. Tahta ile odun kötü ama diğerleri çok güzel arkadaşlar yani. Tahta ile odun kötü dedim yalnız, pardon arkadaşlar. Taşla tahta kötü yani. Ben bazen biliyorsunuz böyle fail'lıklar yapabiliyorum yani. Nereden ilginç. Tam bunlardan bence ikisi de tier 2. Evet ama adam da ikisini de almış yani. Helal lan sana. Reis bize bırakmamış arkadaşlar. Ve hani videonun 3 günden beri video gelmemesinin sebebi de arkadaşlar hep böyle planlamadığım bir şey oluyordu ve o yüzden videoyu çekemiyordum. Sizlerden de çok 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 özür diliyorum arkadaşlar. İnşallah bundan sonra düzene oturtmaya çalışacağım yani. Ve CSGO videosu da gelmiyor. Mesela CSGO kanalı çok ama çok boşladım. Ona da eğer abone değilseniz açıklama kısmındaki linkten abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ona da her gün artık düzenli olarak CSGO videoları atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Hani tam olarak kesin demiyorum ama elimden geldiğince yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Maalesef bazı şartlardan dolayı mesela internet hızım kötü olduğu için hani zorluk çıkarıyor. İnternet hızım iyi olsa böyle olmazdı. Elimdeki de şu an tahta taş kılıcın arkadaşlar ama gördüğünüz gibi Iron Sword çok güzel, bembeyaz böyle cool. Bu da taş kılıç arkadaşlar. Taş kılıcı atıyoruz ve demir kılıçla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane diamond bulursak aslında çok güzel olur. Diamond da yaparım ama sanırsam bulamayacağız arkadaşlar Diamond'da. Ya buluruz ya, daha oyun yeni başladı, inşallah buluruz arkadaşlar. Öte yandan diyeceğim ne var başka?
Birkaç tane daha bir şey diyecektim arkadaşlar ama ne diyeceğimi unuttum yani şu an. Evet, biliyorsunuz mouse'um bozuktu benim, hani mouse bozuldu diye yaklaşık bir iki hafta önce video çekmiştim arkadaşlar. Hani ve 2 hafta önce de mouse'um gelecek büyük ihtimalle, yeni mouse 2 hafta sonra falan gelecek arkadaşlar. Artık tekrardan eski oynayışımıza geri döneceğiz arkadaşlar. Çünkü cidden bu mouse artık iyice bozulmuş şu an, hani onu fark ettim. En son video çektiğimde yine hani kötüydü, bozuktu. Kendi eski oynayışımda kötü oynuyordum ama arkadaşlar en azından adamları kesebiliyordum. Fakat şu an hani cidden baya baya bir kötü halde. Abi siz ne yapmışsınız buraya kardeşim? Yani şu an cidden heyecanlandım. Şu an cidden heyecanlandım arkadaşlar. Bunu almanın başka bir yolu yok mu ya? Alacağız artık. Buraya kadar gelsek alacağız ya. Bu parkurdan da korkmayalım yani. O kadar adam kestik. Parkurdan da korkmayız yani. Evet, açtık arkadaşlar ve bunun için miydi? Bütün bu heyecan bunun için miydi? Bir FNS için miydi? Lanet olası bir FNS için miydi ya? Bir adam gelip ok atarsa işte o zaman yakarım arkadaşlar. Tamam, inelim. Hani mouse şu an iyice bozulmuş, onu fark ettim video çekmeye çalışırken arkadaşlar. Normalde de bozuktu. Geçenlerde de bozuktu ama hani şu an artık iyice tamamen bozulmuş yani bildiğiniz. Yani çok kötü durumda, oynanılmaz durumda açıkçası artık. Sadece video çekmek için oynuyorum ve hani çoğu adam açıkçası benim çoğu adam noob adam gelse kesebilir yani, maalesef onu da acı bir şekilde söylüyorum ama yine de artık bir taktik falan yaparak yine de tecrübelerimize dayanarak arkadaşlar kötü oynasak bile oyunu kazanmaya çalışacağız yani belli başlı stratejilerle, yoksa birebir çok kapışmaya girmeyi planlamıyorum çünkü hani acayip kötüleşmiş arkadaşlar. Son videomda mesela bayağı bir takım falan kesmiştim sanırsam, o videoda ben bayağı bir mouse'a abandım. Ve iyice de kötüleşmiş yani. Zaten bozuk olan bir şey mesela bozulmaya başlar abi bir şey ve gitgide hızlıca bozulur yani, tamamen bozulur, bir bakarsın hiç çalışmaz yani. Bu mouse da büyük ihtimalle öyle olacak arkadaşlar, bir gün bir bakacağım hiç çalışmayacak ama o zamana kadar da inşallah yeni mouse'um gelecek yani. Onunla eski oynayışımıza geri döneceğiz arkadaşlar. Tamam, şimdi adamlar nerede görelim yani. Mouse'umda ne sorunu var bu arada, izlemek isteyen arkadaşlar tekrar tekrar artık her videoda bunu anlatmak istemiyorum çünkü hani sıkılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Mouse'un bozulduğu videosuna bakarak o videoda mouse'da ne sorun var anlayabilirsiniz yani. Şimdi o sorun 3-4'e katlandı ve bayağı bir sıkıntı çıkartıyor açıkçası bana. Evet, deathmatch'te başlıyor. Deathmatch'te başlıyor ama 3 kişi kaldık ve adamlar takım olabilir ve benim durumum çok kötü ve sıkıntılar büyük. Sıkıntılar büyük. Deathmatch'e kalmak istemezdim şu an açıkçası. Neyse inşallah kazanırız ya. İnşallah kazanırız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Kazanamazsak da yine de bu videoyu atacağım dediğim gibi. Hop, çünkü güzel bir video olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu arada sizleri özledim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir yani. İnşallah Allah oruç tutanlara sabır versin. Hani cidden bayağı bir zor oluyor. Geçen az kalsın yani hani baygınlık falan geçirecektim yani o derece. Hatta yoruma da yazdım işte ne yapayım falan yazdım. Sonra bazıları taktik falan vermiş bazı arkadaşlar işte film izle falan diye. Ama arkadaşlar öyle bir şey ki film falan izleyince de artık insan filmde de bayıyor yani bir süre sonra. O yüzden film falan da izlemek şey olmuyor. Tamam, şimdi bu adamla takım olduk ama bu adamlar bayağı kaslı adamlar yani ve benim düşündüğüm mouse'um bozuk, armorum kötü, bu adamlarla nasıl kapışacağım? Don't team diyor abi, don't team değil de yani takım olmadık zaten de. Hani ne yapacağım arkadaşlar, ben en iyisi 5 tane iron'la ne yapabilirim ya? Abi 5 tane iron'la yapacak hiçbir şey yok. Adamlar küfür falan etti. Bak bunu demeyecektim, küfür ettin. Zaten biz bu adamla tam olarak takım değildik. Güvenim yoktu. Bak bu adam da beni öldürmeye geliyor ya. Kardeş yani.
Arkadaşlar dediğim gibi kapışmaya girmeyeceğim. Strateji yapmamız lazım. Normalde olsa biliyorsunuz yola herkese dalıp öldürürdüm ama şu an pek fazla o taktik işe yaramayacağını düşünüyorum açıkçası. Ama şöyle bir armor alabilirim yani yine de. <laughs> Abi bak bu adam da beni öldürmeye geliyor ya. Takım takım diyor ki sonra yanıma yaklaşıp duruyor, beni öldürecek yani direkt. Evet, ok falan bulduk. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şu adamı arkalayacağım ben. Ve onun setini alıp direkt şey yapmaya çalışacağım. Yani yine arkadaşlar iş bende bitecek büyük ihtimalle. Çünkü adamlar pek fazla kapışacağı falan benzemiyor. İş büyük ihtimalle yine bende bitecek. Aslında şu adamı arkalayabilirim ama neyse. Saldırmayalım ya. Bakalım, saldırmadık ama bu adam bana saldırmaz inşallah. Neyse gideceğim öldüreceğim ya. Abi bu adam da bana ok çekiyor yani, kusura bakma da kardeşim sen takım diyorsun bak bunu ya, böyle bir güveninizi kaybetti bak, adama saldırmadım, arkalamadım orada ama hani orada gelmiş bana ok çekiyorsun Katniss, kusura bakma ama hani yaptığım şerefsizlik gibi gözükse de arkadaş adam bana orada saldırmadım, arkalamayacaktım hani gidip bu adamı öldürecektim ama orada ok çekti yani bana, o yüzden saldırmak durumunda kaldım ve şimdi bu adama da bir Katniss atarsak çok güzel olur açıkçası. Ve ah be, gel lan buraya. Gel lan buraya arkadaşlar. Aynı setlerin içinden geldim ve GG, evet gördüğünüz gibi kolay bir şekilde oyunu kazandım. Birazcık hani taktiksel oynadım ama stratejisel oynadım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani durumum falan çok kötüydü. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Geri döndüm. Bundan sonra yine videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Hepinizi seviyorum. RGS görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.